Belçika'nın başkenti Brüksel'deki Başbakanlık ofisi önünde toplanan çelik işçileri ArcelorMittal'e ait Liege'deki tesisin kapatılmasını protesto etti. Dünyanın önde gelen çelik şirketlerinden ArcelorMittal, Salı günü Liege kentindeki bazı tesislerini kapatacağını ve bu durumun 1300 çalışanı etkileyebileceğini açıklamıştı. Küresel çelik devinin çalışanları ise oldukça öfkeli. Ne yapacaksınız?
Je sais pas.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Bence aynı durumda olan pek çok kişiyiz. Hiçbir şey yapmazsak, eğer Mittal kamulaştırılmazsa durumun daha da kötüleşeceğini düşünüyorum.
Si on exproprie
Mittal başkalarına da örnek teşkil eder. Mittal sadece başlangıç.
porte ouverte à tous.
Protesto gösterisi nedeniyle Brüksel'deki trafik akışı olumsuz etkilendi.
But there is less
Bay Mittal'e duyulan güven her geçen gün azalıyor.
because after so
Çünkü verilen çok fazla sözün ve çok büyük kararların ardından bu konuyu onunla tartışmak oldukça zor.
to discuss with him.
ArcelorMittal kararın Avrupa ekonomisinin daha da kötüye gitmesi ve bunun sonucunda talepte gerileme görülmesine bağlı olduğunu belirtti. Avrupa'da çelik talebi 2012'de yıllık %8 oranında düşüş kaydetti.